Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Bugün bugün çok güzel bir işimiz var. Bugün ne mi yapacağız? Bugün var ya öyle bir ders vereceğim ki, öyle bir ders vereceğim ki siz de şahit olacaksınız. Hangi öğretmen verirmiş bu derse diyeceksiniz ama öğretmen değilim ama ama vereceğim kişiye dersi görünce diyeceksiniz ki yok böyle bir ders, biz hiç görmemiştik diyeceksiniz. Evet arkadaşlar, şu anda görevime başladım. Bugün mafyanın arabasını kaçıracağım. Sonra ne mi yapacağım? Ee, sonrasına bekleyin ve sabredin, izleyin, takipte kalın. Haydi bakalım, göreve başladık arkadaşlar. Şimdi gidiyorum, olay yerine gidiyorum. Şu trafiği bir atlatırsam olay yerine varacağım. Sonrasını hayal bile edemeyeceksiniz. Çok büyük planlarım var arkadaşlar. Bugün çok güzel planlarım var. Eğer ki planımı düzgün bir şekilde uygulayabilirsem bugün iyi bir iş çıkartacağız sizin sayenizde arkadaşlar. Evet, abone olup like atmayı, yorum atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sizi çok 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 ama çok seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şu yolda ne yapalım? Adımızı yazalım. Değil mi? Yazalım. Ne yapalım? Drift atalım. Makas atalım. Yetmedi. Ne atalım? Tarak atalım. Evet arkadaşlar. Ya yavrum, anam, babam, bacım, canım. Önümü kesmeyin. Kesmeyin önümü. Kızıyorum ama. Ya siz duymadınız mı? Bakın, yirmi beş ile başlayan plakalı aracın sahibi mafyanıdır. Uzak durun, uzak uzak. Size hiç polis amcalarınız söylemedi mi? İmdatlarınız söylemedi mi kaçın bunu gördüğünüz yerde diye? Yok arkadaşlar, anlatamıyorum. Kimseye derdimi anlatamıyorum ya. Ya bunlar beni daha tanımamışlar. Arkadaşlar tanımamışlar. Lütfen rica ediyorum, şunları bir tanıtın bakalım beni. Bir tanısınlar ya. Neyse, ben bugün kime kendimi tanıtacağım çok iyi biliyorum arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. O iş bende. Bugün mafyanın arabasını kaçıracağım. Ama nasıl araba? Hani o hayvan gibi tekerlekleri olan araba vardı ya. Öyle bir araba alacağım arkadaşlar bugün. Öyle bir arabayı alacağım. Sonra da ne mi yapacağım? Sonrayı sürpriz, sürpriz, sürpriz. Öncekinde ne yapmıştık? Yakmıştık. Şimdi ne mi yapacağız? Bekleyin ve görün arkadaşlar ne yapacağımı. Var yine kafamda bir plan. Evet arkadaşlar, olay yerine yaklaşıyoruz. Sessizlik. Şşş, sessiz. Bir, iki, üç. Yaklaştık. Yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık. Evet, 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 evet. Şu anda giriyorum arkadaşlar. Olay yerine gelmiş bulunmaktayım. Burası bir tersane arkadaşlar. Ben bu tersaneden çok lüks bir arabayı kaçıracağım. Ama kimin aracını kaçıracağım? Mafyaların arabasını kaçıracağım.
Sonra, sonra, sonra çok heyecanlı, çok heyecanlı. Bugün çok güzel, çok güzel olacak arkadaşlar. Çok renkli bir gün bizi bekliyor. Ama bugün böyle havadan hoplayarak, zıplayarak yapamam arkadaşlar. Burası bir tersane ve benim ilk önce yerleri tespit etmem gerekiyor. Tamam, silahımı aldım arkadaşlar elime. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Şimdi geçiyorum yerime. Evet, bakıyorum şimdi. Dur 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 dur, şu telleri bir atlatırsak. Heh. Süper ya. Bakın bakın, haritadan bakıyorsunuz değil mi? Aha, anam benim denizimin renginde olan, gökyüzü renginde olan arabam beni bekliyor. Ama benim buraya çıkmam lazım arkadaşlar. Nasıl çıkacağım? Hoplayarak çıkamam tabii, biliyorsunuz. Dur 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 dur. Aha, bunlar da adamlar. Ben bunları tek tek yok edeceğim şimdi. Bekleyin ve sabredin arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ben şimdi bu adamlara saldıracağım ve arkasından o arabayı oradan alacağım arkadaşlar. Haydi atla bakalım. Hoppa. Süper. İşte tamam. Tırın üstüne atladık. Tırdan aşağı indik arkadaşlar. Geçiyorum şimdi. Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Şu tabancamı ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Heh, yok ettim onu. Şimdi hoppa. İşte bu. Let's go dediğimiz. Evet, başladık arkadaşlar. Suyun içinde. Guluk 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 guluk. Suda yüzmeyi çok seviyorum biliyorsunuz, biliyorsunuz en sevdiğim şey. Suda yüzersem beni fark edemezler. Eğer ki karadan gidersem fark ederlerdi arkadaşlar. O yüzden suda yüzmek zorundayım. Görünmeden gideceğim. Evet, bu dalgada beni görmezler şu anda. Onlar şu anda işine bakıyor zaten. Evet, şimdi ben şuradaki merdivene kadar gideceğim. Sonra o merdivenden tırmanıp yukarı çıkacağım arkadaşlar. Arabayı bir adım daha yaklaşmış olacağım. Haydi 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 haydi, haydi. Hızlı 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 hızlı. İşte bu be. İşte bu. Siz bilmez misiniz arkadaşlar? Benim yüzücülükte aldığım madalyaları, ödülleri bilmezsiniz tabii. Nereden bileceksiniz? Hiç söyledim mi? Hiç söylemem ben. Ödüllerimi hiç söyler miyim? Söylemem. Nereden bileceksiniz? Ben benim ödülüm var diye böyle övünmüyorum arkadaşlar. Yani madalyalarım var şöyle birkaç bin tane falan. Evet. Neyse, geç madalyayı şimdi. Asıl madalya orada arkadaşlar. Orada bak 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 bak, solda mavi parlıyor. Dur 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 dur. Sessiz. Sessiz. Adamlar burada. Mafya. Bu mafyayı çökertmem lazım şimdi. Başlıyorum. Başlıyorum. Let's go. Let's go dedik. Evet evet evet. Saldırı başladı arkadaşlar. Şu anda bana hepsi birden saldırıyor. Evet, indireceğim onları. Onlar beni şu an tespit edemedi. Tespit edemedi. Eyvah, tespit etmişler. Hepsi bana silahını tutuyor. Hadi hadi yavrum. Haydi anam. Haydi. Hadi mafya anam. Yaparsın sen bunu. Of, bu sefer biraz geç kaldık arkadaşlar. Geç kaldık bu sefer. Fena saldırıya uğruyorum. Hadi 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 hadi.
Aa, arkamdan gelmiş, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Bak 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 bak. Hadi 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 hadi. Arabaya vurmamam lazım. Bunların arabasına saldıracağım sadece. Evet, bunları da indirdik. Durun, az kaldı arkadaşlar, az kaldı. Lan oğlum bak, senin dokuz canlı mısın? Birini vuruyorum biri çıkıyor ya. Ya yürü git anam ya. Of, sinirlendim ama bak. Eyvah, dibime kadar geliyor ya. Hangi cesaretle lan? Hangi cesaretle geliyorsun lan sen benim dibime kadar ha? Artistlik yapma bana, artistlik yapma. İndiririm vallahi façanı, görürsün ha. Hiç acımam, acımasızım. İnsan gördüğüm yerde, hele mafya gördüğüm yerde acımasız oluyorum. Küçük Emrah moduna girmeyin hemencecik. Eyvah, dur. Son, son, son arkadaşlar. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Haydi, haydi, hadi, hadi. Saldıra saldıra gidiyoruz, saldıra saldıra gidiyoruz. Evet, şu arabanın arkasına saklanmam lazım. Güzel. Güzel arkadaşlar, az kaldı, az kaldı. Hadi abone olup like atın, şu arabayı kurtaralım arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl kurtaralım? Hangi taraftan gideyim? Bekleyin. Aa, bak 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 bak, görüyor musunuz sen? Ya yavrum, ben size hep söylüyorum. Ben adımı yazdırdım diyorum. Bakın, mafya, kaçıncı mafya çökertişim bu benim? Kaçıncı mafya çökertişim? Durun durun, ben şimdi köpeklerimi de yetiştiriyorum. O köpeklerimi de yanıma aldığım zaman göreceksiniz siz asıl saldırı nasıl olurmuş. Hmm. Evet, bunların paralarını yakalım. Şu kara paralarını yaktık arkadaşlar. Benim parayla işim olmaz. Siz çok iyi biliyorsunuz. Siz çok iyi biliyorsunuz. Evet, aldım arabayı. Bu araba nasıl bir arabaydı arkadaşlar? Renk değiştiriyordu. Oradayken maviydi, bendeyken yeşil oldu. Oo, çok güzel arkadaşlar. Vallahi çok güzel oldu ya. Ay, içim böyle ferahladı. İçim açıldı arkadaşlar, içim açıldı. Mafyayı çökerttim, gördünüz. Bir kez daha adımı yazdırdım. Bıraktım oraya notumu. Ben aldım, takılın peşime dedim. Tak imdatlarını peşime gelin bakayım dedim lan. Sizden korkan sizin gibi olsun dedim. İyi demişim değil mi arkadaşlar? Saldırımı yaptım ama benim nelerim var arkadaşlar? Daha köpeklerim var. Daha benim kızlarım yetişiyor, oğullarım yetişiyor. Arkadan onlar da operasyona girecekler. Ama çok yakında daha büyük bir grupla gireceğiz arkadaşlar. Grupla girip çökerteceğiz. Anladınız mı? Ee, şu anda yetişiyor onlar. Evet, şimdi şu şehirden çıkmam lazım. Ama nasıl çıkacağız? Dur bakalım. Ya bunu da sevdim aslında. Hmm, güzel gidiyor. Yolda güzel tutuyor. Ama benim biliyorsunuz, biliyorsunuz her seferinde anlatmama gerek yok arkadaşlar. Bu arabalar benim tarzım değil. Ben bu arabaları niye alıyorum? Size soruyorum, niye alıyorum? Bu arabaları sırf Adımı yazdırmak için sadece adım duyulsun diye alıyorum arkadaşlar. Yoksa benim ne işim olur böyle hayvan gibi tekerlekli arabalarla yola sığmıyor ya. Baksana, beni hemen ele verir bu, hemen ele verir. Bir de ben bunu çok iyi kullanamıyorum. Ama benim bunları kara, kara paralarını aklamam gerekiyor. Bunların paralarını çökertmem gerekiyor. Arabalarını ellerinden almam gerekiyor. Niye? Çünkü daha fazla düşmanım olsun. Takılsınlar peşime. Ben severim düşmanı. Olsun olsun. Güzel güzel, benim düşmanım olması güzel arkadaşlar. Saldırsınlar. Benim dosta ihtiyacım yok. Düşmana ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, güzel gidiyorum. Gördünüz değil mi? Az sonra hangi renk olsun bu araba? Pembe mi olsun? Yok ya, yeşilde kalsın arkadaşlar. Yeşilde kalsın. İsterseniz sizin için rengini bir sonraki şeyde ee, farklı bir araba kaçırdığımda farklı bir renkte yaparım. Onu size bıraktım arkadaşlar. Tercih size. Hangi arabayı kaçırayım? He? Araba mı istiyorsunuz? Helikopter mi istiyorsunuz? Gemi mi istiyorsunuz? Ha, ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? İnsan kaçırmam arkadaşlar. Ben araba kaçırırım. İnsan kaçırmam. Bana insan kaçırın demeyin. Ben insanı kaçıramam. Ben sadece araba kaçırırım. Evet. Paraları yakarım. Arabayı da kaçırırım. Ezdim o arabayı. Aa, deneme yapıyorum oğlum. Deneme yapıyorum. Anlamıyor musun? Bakıyorum ya, ne yapayım? Silindir gibi eziyorum diye deneme yapıyoruz işte ya. Aa, bunlar da hep ters yönden geliyorlar. Hepsi birden. Manyaklar ya. Çekilin şuradan. Çekilin bakayım. Hmm, kızıyorum ama. Hepiniz birden ters yöne girmişsiniz. Şunlar da bak ters yönden girmişler. Şu da ters yönden geliyordu. Şuna da ceza vereyim. Verdim arkadaşlar. Evet. Evet. Arkadaşlar şu anda mafyanın merkezine doğru geliyoruz arkadaşlar. Mafyanın merkezinde ne mi işim var? Az sonra. Az sonra. Reklamlardan sonra. Reklamlarımız neydi arkadaşlar? Abone olup like atıyorsunuz. Planımız bir bir işliyor. Bugün polis takamadılar peşime. Neden? Çünkü hiç adam bırakmadım arkamda. E bunların başları da zaten yanlarında değil. Beni şikayet edemedi, göremedi, bilemedi kimin yaptığını. O yüzden bugün özgürce sokaklarda gezebiliyorum gördüğünüz gibi. Ama ne yapıyorum? Geçerken de diğer arabalara eze eze geçiyorum. Ne yapayım? Tekerlekler sığmıyor yola, sığmıyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Evet, az kaldı. Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Hmm. Ya vallahi bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar? Yani hmm, bu arabayı galerime alsam bana ne yapacak ki bu? He? Ne yapacak? Ben bununla tarla mı süreceğim? He? Öküzün yerine mi kullanacağım? Yok, olmaz. Ben şimdi bunu bırakacağım buraya. Bak şimdi notumu da bırakıyorum. Bunların yeri bu. Mafyanın babasının yerine bırakacağım arkadaşlar. Sonra kaçacağım. Anladınız mı? Bırakıyorum, yakmayacağım. Hadi size bugün iyilik yaptım. Yakmıyorum. Aldım arabanızı elinizden. Adamlarınızı da yok ettim. Paralarınızı da yaktım. Ve size şimdi arabanızı bırakıyorum ve gideceğim. Tamam mı? Planım buydu arkadaşlar. Bugün bu arabayı kaçırıp Sonra getirip bunların evet adreslerini teslim ettik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hmm, bakayım dedim başka daha arabaları var mı, işime yarayan varsa alırım diye düşündüm ama yok yok, işime yarayan bir araba yok. Evet, bıraktım arabayı artık. Onlar artık bunu burada bulurlar. Oradan alıp buraya kadar getirdiğimi görecekler. Ve ve gördünüz değil mi, böyle bir B M W bırakılır mı diyorsunuz ama ben bırakırım. Heh, bu Bugatti'yi bıraktım. Evet, lastikler B M W, araba Bugatti arkadaşlar. Evet, mafya ona bir kez daha adını yazdırmış bulunmaktadır. Korkun benden, kaçın benden. Evet, evet, görüşmek üzere dostlarım. Bay bay.